Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza 17 bedava oyundan ve aynı zamanda Epic Games Store'un kış indirimlerinden bahsetmek için çıkıyorum. Bir duyuru videosu olacak aslında bu. Biraz da kısa bir video olacak çünkü bedava oyunların hiçbirini kaçırmamanız için erkenden bir duyuru hazırlamam gerekti ama merak etmeyin, indirimlerin kendisiyle alakalı bir video daha sonra gelecek. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım, direkt mevzu nedir onu bir özetleyeyim. Bilmeniz gereken ilk şey şu arkadaşlar, 17 Aralık Perşembe akşamı saat 19'da Epic Games Store'da kış indirimleri başlıyor ve tam 15 gün boyunca sürecek bu indirimler. Bitiş tarihini çok net bir biçimde yazmamışlar ama yanlış hesaplamadıysam 1 Ocak saat 19'da sona erecek ve bu 15 gün boyunca da indirimlerde artık neyi bekliyorduysanız alma şansınız olacak. Şimdi ikinci bilmeniz gereken mevzu da şu ki zaten aslında en önemli yanlarından bir tanesi de bu. Bu 15 gün boyunca her güne özel bir tane bedava oyun dağıtılacak. Bu oyunları almak için her gün sizin bizzat kendinizin kendi hesabınızla Epic Games Store'a girmeniz gerekiyor ve bedava olan oyunları hesabınıza eklemeniz gerekiyor. Bundan sonra da zaten hesabınıza ekledikten sonra da zaten tamamen sizin oluyor. Böyle bir süreli vesaire falan bir şey değil. Tecrübeli olanlar bunu zaten biliyor da hani belki benim veya işte bu indirimlerden ya da bedava oyunlardan ilk kez haber olacak bir insan varsa da izleyenler arasında bunu da belirtmiş olayım. Yapmanız gereken tek şey Epic Games Store'un launcher'ına girmek, her gün düzenli takip edip fiyatı 0 lira gözüken oyunları satın alıyormuş gibi yapıp hani para ödemeden hesabınıza eklemek, bu kadar. Şimdi bu 15 oyunun ne olacağı gerçekten de belli değil. Eğer bir sızma olursa ben yorumlar kısmında hepsini yazarım. Olmazsa da artık gün gün takip edip kendimiz görmemiz gerekecek. Şu anda bakıldığı zaman ana sayfasında hani gizemli oyun ibaresi var. En son böyle gizemli oyun deyip bir oyun dağıttıklarında GTA 5, işte Civilization 6 gibi oyunlar dağıtmışlardı ama çok gaza gelmemek lazım bu etapta. Çünkü yani çok yakın zamanda defalarca da gördüğümüz üzere gaza geldiğimiz zaman hayal kırıklıklarıyla karşılaşabiliyoruz. Ama yani büyük bir oyun olma ihtimali de var. Sadece şu anda ne oldukları belli değil ama eğer ki sizin de bir tahmininiz varsa onu da lütfen yorumlara yazın. Hem bu sayede videonun da YouTube'da daha çok insana ulaşmasını da sağlarsınız. Bana da destek olmuş olursunuz. Güzel olur. Aynı zamanda bu kış indirimlerinde 15 günde hediye edilecek 15 bedava oyunun üzerine tam olarak şu anda eğer ki Epic Games Store'a girerseniz 17 Aralık saat 19'a kadar, yani indirimler başlayana kadar iki tane şahane RPG oyunu Trini ve Pillars of Eternity oyununu da hesabınıza bedava ekleyebiliyorsunuz ve ediyor mu size toplamda 17 oyun. Daha ne olsun, mis. Bir sonraki konuda kupon mevzusu. Bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. Daha önceki indirim dönemlerinde Epic Games Store 80 lira üzeri alışverişlerde kullanılabilecek 60 liralık indirim kuponu dağıtmıştı. Bu indirim kuponunu sonbahar indirimlerinde dağıtmadılar ve dağıtmadıkları zaman da aslına bakarsanız bayağı böyle bir sıradan indirimlermiş gibi gözükmüştü bu kupon indirimi ekstradan olmadığında. Belki bir ihtimal bu kış indirimlerinde bu 60 liralık kupon geri döner diye umuyoruz. İnşallah gelir diye bekliyoruz. Ama daha net bir bilgi yok. Gelmeyebilir. O yüzden gözünüz üzerinde olsun. Hani dağıtılırsa da kaçırmayın. Bu kuponu da alın. Ekstradan mis gibi tasarruf edin. Son hatırlatma olarak şunu da söyleyeyim. Epic Games Store'un indirimleri başladıktan sonra indirimlere de bizzat baktığımız oyunlar önerdiğim bir videoyu cumartesi günün eğer bir aksilik olmazsa hazırlayıp kanalımda yayınlayacağım. O videoyu da göz atarsanız sevinirim. Hem siz de gayet oynayacak güzel oyunlar bulabilirsiniz. Bununla beraber bir de tabii Steam kış indirimleri de olacak. O ne zaman başlayacak diyorsanız o da 22 Aralık'ta başlayacak. Onu da buradan sizle paylaşmış olayım. Onunla alakalı da zaten ekstra özel video gelecek. Yani aslında önümüzdeki dönemde bayağı bir indirimle alakalı konuşacağız. Yıl sonu indirimleri çok doğal. Bir süre böyle geçecek zaman. Tam da ekonominin böyle olduğu dönemde ne kadar tasarruf edersek o kadar zaten yarar sağlıyoruz bundan doğal olarak. Dolayısıyla kimsenin şikayetçi olacağını zannetmiyorum. Her neyse, video kısa olacak demiştim ama bütün detayları anlatmaya çalışırken yine uzadı da uzadı. Ama artık bana alıştınız diye tahmin ediyorum. Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenerek ve yorumlarınızı ekleyerek destek olabilirsiniz ve daha fazla insana ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Beğenileriniz ve yorumlarınız bu videodan herkese haberdar etmek için de gösterebileceğiniz en büyük destek. Nasıl ki siz bütün indirimleri kaçırmamak, bütün bedava oyunları kaçırmamak istiyorsanız herkes de aynı şeyi istiyordur. Dolayısıyla insanlara ulaşmasına da yardımcı olursanız sevinirim. Her şeyden bahsettim. Sanıyorum ki daha fazla bahsedecek bir şey de kalmadı. Şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.